Selamlar millet, ben Masadaki, nasılsınız, iyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bugün yanımda sevgili Yuki var. Yuki ile birlikte bugün bazı yeni gelecek olan mangalar hakkında konuşacağız ve bununla birlikte sizlere bazı yeni serileri duyuracağız diyebiliriz. Yuki'cim nasılsın, iyisin? Keyifler yerindedir umarım.
İyi, yerinde. Saatin 12.30 olması dışında bir sıkıntı yok şu anda.
Ya normal şartlarda ben de sen de uyuyacaktık. Ya masa şöyle şöyle bir seri geliyor. Bunun videosunu çektin mi sen de? Benle birlikte ekran başına geçtik. Saçım bile darmadağınık. Hani banyodan çıktım. Hani bak abi sen yine kendini göstermiyorsun, tamam mı? Belki şu an yatağa yatmak için hazırsın. Pijamalarını giymişsin. Ben üstüme tişörtümü çektim.
Aynen.
Şey yaptım. Saçım falan darmadağınık. Islak falan böyle tuhaf tuhaf. Neyse uzatmayacağım daha da. Keyfimiz yerinde ama tabii bu duyuracağımız bazı seriler yüzünden moralimiz bir tık bozulacak, bir tık yükselecek. Fakat serilerin hepsi aslına bakarsan güzel. Çevirilerinde sıkıntı var bizim için. Belki fontla kurtarırlar diye düşünüyorum ama komik şeyler, yani komik şeylerin font seçimi benim için berbat. Yani şu ana kadar duyurdukları serilerin hiçbirinin ben kapaktaki fontunu düzgün yaptıklarını düşünmüyorum. Eski serileri saymazsak güncel yeni çıkanlardan söylüyorum. Mesela abi Kobayashi'nin Ejderhası. Çok kötü. Kapağı çok kötü. Ne düşünüyorsun mesela, sence güzel mi?
O kadar da göze batmıyor abi. Şey kadar mesela. Kamisama Kiss kadar veya Yona kadar çirkin görünmüyor göze.
Yani. Dragon'da şöyle bir sıkıntı yok mu? Ya Kobayashi'de şey yok mu abi? Sanki birileri abi şuraya kuyruk ekledim nasıl olmuş? Aa yakışmış la, şuraya da koysana. Aha buraya da koy. Şuraya da koyarsın lan sanki diye. Her yere kuyruk doldurmamış. Sanki daha minimal bir kapak çok daha tatlı olabilirdi.
Evet. Ona bir şey diyemem tabii.
Peki serinin Two in One geleceği hakkında bilgi vermeden Two in One basmaları ne diyorsun?
Bir-
Belirtmediler değil mi daha önceden?
Aa, yok, belirttiler belirttiler. Bunu belirttiler.
Belirttiler mi?
Evet, ilk duyurduklarında daha demişlerdi.
Aa, abi o kadar çok seri aslına bakarsan bu da şu an bu videoda belirtmiyoruz ama başka yayın evinden de Two in One gelecek. O yüzden Two in One'lar iç içe girdi. Tamam, Kobayashi'de sıkıntı yok. O yüzden zaten sen şu an buradasın. Uykum var, seriler karışıyor. Şimdi şöyle Kobayashi'yi Two in One şeklinde basacaklar. Kobayashi kaç ciltten oluşuyordu?
Aha. Kobayashi devam ediyor ve 10 cildin üzerinde şu an Kobayashi.
Güzel. Ben şahsen bir 3 yıla falan anca güncele geleceklerine inanıyorum ama umarım daha kısa sürede gelirler, 2 yılda falan.
Hmm.
<laughs> Sen
Sanmıyorum o kadar sürdü. 2 yılı geçebilir. Çünkü şey
ya 5 kere basmaları gerekiyor ya. Satarsa belki basarlar diyeceğim ama şimdi içine şey koyacaklar mı? Şömizi olacak mı? Şömizi yoksa kapak kalitesi mat mı olacak?
Ramiz var.
Belirttiler mi bunları?
13 ciltmiş abi şu an bu arada.
Güzel.
Ama şöyle bir şey olacak bak. Bunlar Two in One yapacak ya.
Haha.
Hani Two in One'a hani güncel 6 cilt var. 13 çıktı şu an mesela. 13 çıkmış en son. Muhtemelen güncele geldiklerinde 2 cilt 2 cilt çıkmasını bekleyecekler şey yapmak için. Bir cilt çıkartmak için. Çünkü Two in One basıyorlar. Güncel bir seriyi Two in One basmak çok mantıksız bence. Bu yüzden.
Ben de katılıyorum abi. Ya ben burada ülkemizde Two in One serilerinin şu an basımını Ya bitmiş olanlar hariç her türlü mantıksız buluyorum. Dediğin gibi çok hızlı basılıyor dahi olsa abi yok yani bekletecek, çok bekletecek. Ama düşününce hani seri eğer uzunsa yapılabilir. Çünkü zaten uzun serilerin günceline gelmek bizim ülkemizde neredeyse imkansız. Örnek veriyorum Naruto'yu, Bleach'i falan. Hadi Bleach'i saymayalım. Naruto'yu diyeyim. Naruto'yu Two in One basmak mesela çok mantıklı devam ediyor olsaydı mesela şu an. Çünkü yetişemeyeceğiz hiçbir zaman günceline.
Evet. Yani de işte millet biraz linç ediyor onu yaptığında ki kısa serilerde bence two in one yapmak mantıklı. Zaten kısa bir pat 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 basacaksın.
Abi o zaman şöyle yapalım. Hızlıca serileri duyuralım. Tahminen zaten buraya kadar dinleyen arkadaşlar yeter olan ne muhabbet ettiniz demiştir.
Evet.
Şimdi şöyle. Seriler arasında senin en çok hoşuna giden ne? Onu söyle. Sonra yavaş yavaş pat pat ben başlatayım.
Aa, en sevdiğim olduğu için üzülüyorum abi, şey var. Shoujo Shuumatsu var abi.
Peki ne ismiyle gelecek? Türkçe ismi ne?
Kızların Kıyamet Yolculuğu. Bu arada tam ismi Shoujo Shuumatsu Ryoko diye bir şey. Aa, Türkçesinde Kızların Kıyamet Yolculuğu.
Abi,
Ha bak bu arada şeyi karşılıyor. Çeviri karşılıyor manasını. Ona bir şey diyemem.
ben de okeyim. Bak benim derdim zaten şey değil. İsmi çok kötü olmuş öyle değil. Fontunu düzgün uydurabilecekler mi? Çok çok büyük dert benim için. Hani şey mesela Slime mangasında böyle ilk baktığında göze kötü geliyor ya. Umuyorum ki ben mesela Kobayashi'yi aldığımda ilk gözüme kötü gelip sonradan iyi gelmeye başlar diye umut ediyorum. Çünkü Slime'da öyle oldu. Slime'da alt taraftaki yazı herkes abi çok dandik kötü olmuş bilmem ne dedi. Ben şahsen öyle düşünüyordum. Aldıktan sonra biraz böyle bakındıktan sonra işte birkaç defa okuduktan sonra vesaire derken göre göre çok alıştım. O yüzden çok artık dert etmiyorum o yazı fontunu ama bunu komik şeyler bize yapabilecek mi bilmiyorum. Çünkü Slime mangasının kapağı zaten şey böyle yumuş yumuş bir yazı fontu istiyor. Yumuş yumuş bir kapak fontu yapmışlar.
Evet.
Ama bilmiyorum abi ben şey ya bilmiyorum, Kobayashi bana şu an çok ön yargı yaratıyor. Benim de bu arada abi en çok beklediğim serilerden biri Kamisama Kiss. Kamisama Kiss yakın zamanda raflara gelecek. Yakın zaman dediğimde bu arada tahminen yılbaşına kadar bunların hepsini raflarda görürüz. Ben öyle düşünüyorum.
Abi Kamisama Kiss benim için çok hayal kırıklığı oldu ya. Bak animesi çok sevdiğim bir seri. Animesini çok sevdiğim bir seri ve abi Türkçe basılsa alacağımı düşündüğüm serilerden birisiydi ama bu kapağı gördükten sonra pek almayı düşünmüyorum şahsen.
Ben hepsini ilk cildini her türlü alacağım. Başka şey var mı sende şu anda? Şu gelecek ve merak ediyorum dediğin. Ya da en azından şey iki serimiz kaldı.
Aa, zaten benim merak kalmadı.
Birini sen söyle, birini ben söyleyeyim.
Aa, neydi ya? Diğerinin tam adını hatırlamıyorum şu an.
Dengeki'yi mi diyeceksin?
Ya onu sen demiş ol hadi. Onu demeyecektim, diğerini diyecektim.
Dengeki Daisy gelecek. Kendisi toplam kaç cilt diyor ki?
Dengeki Daisy 16 cilt.
16 cilt. Ben Two in One basılmayacağı için ya da en azından böyle bir ibare şu anlık yok. Mutluyum abi. 16 ciltlik bir seri olsun. Ellerinde durmadan kısa seri var ve adamlar durmadan ya hani kısa seri basıyor ya da Two in One yapıp. Abi bu şey söyledik mi? Kızların Kıyamet Yolculuğu normalde 6 ciltten oluşuyor. Two in One yapıp 3 ciltte bitirecekler.
Aa evet abi.
Kamisama Kiss de 2,5 ciltten oluşacak zaten.
6 cilt.
Onu da 2 cilt, 2 baskıda bitirecekler.
Evet abi. Abi çok kısa bir seri hani. Kapakları güzel. Sen bu seriyi niye böyle basıyorsun?
Bak bir şey belirteceğim.
Ben sorguluyorum şu an bunu.
Bak bir şey belirteceğim. Bak abi Kızların Kıyamet Yolculuğu Two in One basılacağı için toplam 3 cilt manga. Yaz kenara 3. Kamisama Kiss'i 2,5 2,5 basacaklar. 2 cilt gelecek. 5. 2 seriyi bitirdik bile. Ameno'nun hatıraları gelecek one shot. Etti 6. Kobayashi şu an 13 tane var dedin değil mi? Yanlış.
13 varmış evet.
13 tane, 13 kenara attım. 12 tane var. Böldüm ki 6, 6 tane de oradan geldi. Şu anda bu kadar seri duyuruluyor ve toplamda en baba adamlar 12 cilt manga basacak. Çok dolu dolu bir sanki bir ne derler dalga gelmiş gibi, manga dalgası geliyor gibi gözüküyor ama öyle değil. Toplam sadece 12 cilt manga basılacak şu an, farkında mısın?
Evet aslında kısa seriler.
Evet ve bunların büyük bir kısmını two in one bilmem ne yaptıkları için fiyatları da 100 liraya aşkın bir fiyat olacak. Ben
Aa, şu an komik şeyler 46'ya mı çıkarıyor, 50'ye mi çıkartıyor öyle bir şey. Hani 2 indirler 100 lira olur eğer bu sene çıkarsa.
rahat. Bu sene çıksa Bu sene çıkarsa bile arkadaşlar sizlere tavsiyem yılbaşından önce sallıyorum yılbaşından önce biliyorum Türkiye'de öyle bir gelenek vesaire yok ama diyelim ki bir şekilde var.
İndirimle de şey olur.
Diyelim ki bir şekilde Almanya'dan vesaire geldiniz ve bla bla bla. Gidin sağdan soldan harçlığınız bla şu u hep yapışın. Çünkü asgari maaşa gelen zama paralel bir şekilde mangalara zam geleceği zaten hani kör olsa koklayarak anlar abi. Gider matbaayı koklar. Oradaki dayının kokusundan anlar zamın geleceğini. Çok bariz bir şey bu. O yüzden şu anda almak istediğiniz, ben bu manganın ilk cildini almak istiyorum, yok benim şu şu ciltlerim eksik alacağım diyorsanız alın. Bu son şansınız. Hani gerçekten fiyatlar şu anda 50 lira segmentini zaten geçti. 100'e kadar gidecek birçok seri. Ben şey kalacağını zannetmiyorum. 70 küsürlerde kalacak diyor birçok insan. Ben 78 liradan stabil manga göreceğimize inanıyorum şu anda.
Aa, umarım o kadar yükselmez de.
Ya gerekli şeylerin ki yükselme ihtimali var.
Bilmiyorum.
Umuyorum ki gerekli şeyler zam yapmadan bir süre daha devam ettirebilir. Ama yapacaklardır. 5-6 lira daha zam gelir onlara gibi geliyor. Çünkü abi Akıl Çelen'in mangası 50 lira lan.
Abi adamlar.
Akıl Çelen mangası.
Aa, bu arada bence o 240 sayfa olduğu için o fiyattan çıktı ya. Niye biliyor musun?
Ama mat kapağı falan da döndüler ya.
Bak
O yüzden de bir fiyat artışı vardır.
hmm, ya işte bilerek onu o şekilde yapmışlardı. Yani şu an devam ettikleri Horimiya ve Fire Force çok yakın zamanda çıktı. 40 liradan çıktı. Hani yeni seri olan Fire Force'ta mesela 190 sayfa O yüzden 40'ta kaldı o bence.
Aynen.
Hani akıl çelen biraz daha hani ya biraz insanları memnun etmemiz lazım galiba ya döndüler anladım.
Evet, sonunda Tanrım ya da artık yukarıda ne varsa. Yalvarıyorum akıl çelen şu seriyi lütfen ama lütfen böyle devam edip bitirsin. Birçok seriyi biliyorsun ki Yuki işte All You Need Is Kill olsun, pardon mikrofona vurdum. All You Need Is Kill olsun ve işte nice seri işte Full Metal Alchemist bla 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 bla. Hepsi normal şartlardan mat kapaktı, parlak kapağa döndü. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Parlak kapak abi çok masum bir tabir. Parlak kapak değil, dershane kapağı. Bak ben Perfect Blue'yu vesaireyi almadım, tamam mı?
Yaprak test.
Neden biliyor musun? Çünkü komik şeylerin ya da Bank çizgi diyeceğim.
Ha.
Bank çizgi dönemi basıldı. Bank çizgi o dönem birçok seriyi çok güzel basarken Perfect Blue'yu bok gibi bastı. Dershane kitabı alıyormuş gibi hissediyorum oğlum. Kitabı elime aldığımda bir anda böyle bir gözlerim falan yukarı gidiyor ve şey oluyorum. Bir dakika şu an sanırım ders çalışmam lazım falan oluyorum oğlum. Dershaneye gitmedim ben ama etüt dönemlerim falan geliyor oğlum benim aklıma.
Yaprak test misali değil mi biraz?
Evet. Aynen öyle. Ya bu video abi bol bol aslına bakarsanız manga, en azından isim olarak bol bol mangaları duyurduğumuz. Bu da şey yaptığımız yok değil mi? Denkei dedik. Emono'nun dedik.
Dengeki Daisy.
Dengeki Daisy dedik. Ameno'nun hatıraları dedik.
Aha.
Kobayashi Ejderhası yakın zamanda raflara geliyor dedik. Two in One olacak dedik. Kamisama Kiss gelecek dedik. 2.5 in olacak dedik. Buna birlikte de işte Kızların Kıyamet Yolculuğu Two in One olarak gelecek. Kendisi toplamda 3 ciltte bitecek bir seri diyebiliriz. Var mıdır başka eklemek istediğim bir şey?
Hı. Emanon, Emanon tek cilt miydi?
Evet, ben öyle hatırlıyorum. One shot diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Şu an dediğim gibi çok geç bir saat.
Aa, evet abi.
Eğer yanlışsa yorumlarda ben, Yuki veya sizler düzeltirsiniz. Ben de sabitlerim.
One shot'mış bu arada, evet. Bu arada bunun çizim tarzı Junji Ito'nun çizim tarzını andırdı biraz bana, biliyor musun?
Yani evet. Var mıdır eklemek istediğim başka bir şey?
Çok az.
Ona göre kapatalım videoyu. Zaten 11 dakika oldu, birçok insan buraya kadar izlemedi. İzleyen varsa aşağı lütfen limonlu dondurma yazsın.
Abi şu var sadece, hani bu şemat var ya. Başka videonun konusu ama hani akıl çelen mat kapağı döndü ya şeyde slime'da.
Evet.
Abi biraz bir şey gibi oldu. Hani şu an mesela Holimio'ların baskı kalitesi benim çok hoşuma gidiyor zaten. Bu akıl çelenin grafikleri de güzel şimdi, ona laf ettirmem.
Tabii kesinlikle.
Kapak tasarımları iyi. Abi akıl çelen benim için en dipteyken bir üste çıktı, komik şeylerin üstüne çıktı. Komik şeyler şu an benim için en aşağıda mesela.
Komik şeyler.
Türkiye'deki manga yayıncıları olarak.
Hı. Komik şeyler bu yeni çıkacak olan serilerle bir şekilde sallıyorum. Kapak kalitesi, kağıt kalitesi, serilerin çevirisi, font kalitesi bilmem ne derken yukarı çıkmazsa benim için de aşağıda kalmaya devam edecek. Ben sadece şunu istiyorum. Akıl Çelen lütfen yeni gelecek olan serilerin hepsinde bu kaliteye devam etsin. Çünkü abi ele mürekkep gelmiyor kağıtlar, ince değil kapaklar, kalın kapaklar, mat kapakların üstündeki yazılar kabartmalı. Ben daha ne isteyeyim abi? Adamlar yapabilecekleri her şeyi yapmışlar ki ben buna okeyim. Şömize olmasa da okeyim.
Ve insanları bir şekilde ülkemizde Yen Press veyahut Viz Media tarzı şömissiz de baskı yapan yayın evinin olması gerektiğini bir şekilde öğreteceğiz. Ben gerekli şeylerin biraz daha premium içerik ürettiklerini inanıyorum.
Yes.
Hani şöyle örnek veriyorum. Mesela Kuroko no Basketbol'u kimse öyle kolay kolay almaz ya da Noragami'yi kimse... Yuki senden tuhaf sesler geldi.
Evet.
Kimse Noragami'yi kolay kolay almaz.
Pardon.
O yüzden ben yani Noragami bu arada mangasıyla animesi birebir neredeyse aynı gidiyor. Animesinden sonrasını alırsın, okey. Ona bir şey demiyorum ama böyle bir muhabbet olduğu için gerekli şeyleri ben biraz daha premium diye görüyorum. Bu da premium dediğim aslına bakarsan insanların tüketebileceği bir şey ama ekonomi sağ olsun. O yüzden. Yani ben o yüzden şu an asıl bakarsan bize en kolay hitap edecek yayın evlerinden birisi Akıl Çelen. Ve Akıl Çelen çok güzel seriler aldı. Ne olur lan. Ne olur Goblin Slayer'da böyle olsun. Ne olur. Öyle basmayacaklar biliyorum.